Basketçi Abi YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni haftaya girerken yeni bir video ile yine karşınızdayım. Yeni haftanın hepimize şans getirmesini diliyorum, temenni ediyorum. Bu videoda gündemimizde millilerimizin Macaristan deplasmanındaki sınavı ve bunun yanı sıra İspanya-Slovakya mücadelesi yer alacak. Bu iki karşılaşmadan elimden geldiğince, dilim döndüğünce tercihler çıkartmaya, sizlere faydalı bilgiler aktarmaya çalışacağım. Arkadaşlar desteklerinize ihtiyaç duyuyorum. Her videonun başında belirtiyorum. Yine belirteyim, adet yerini bulsun. Burayı dikkate alırsanız sevinirim. Sizden ricam kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz yönünde. Algoritmada öne çıkmamız ve daha geniş kitlelere yayılabilmemiz adına beğenileriniz ve abone olmanız fazlasıyla önemli. Sizleri fazla sıkmadan gündemimize geçeyim. Gündemimizdeki karşılaşmaları hemen hemen üç dört dakika içerisinde yorumlayıp videoyu noktalandırmaya çalışacağım. Biraz kısa tutmaya, sizleri sıkmadan videoyu noktalandırmaya çalışacağım. Macaristan-Türkiye maçıyla başlayalım. yirmi çift sıfırda Savarya Arena'da millilerimiz sahneye çıkıyor. Türkiye Eurobasket elemeleri B grubunda ilk üç maç sonunda iki galibiyet bir mağlubiyetle ikinci sırada. dört takımdan üçünün adını Eurobasket'e yazdıracağı bu noktada millilerimizin artık hata yapmayacağını düşünüyorum ki zaten peş peşe mağlubiyetler gelse de ben bir şekilde şu anda ismimizi üst tura yazdırmaya, yani matematiksel olarak garantilemedik ama neredeyse kesin noktasına getirdik diye düşünüyorum iki galibiyette. Bu denklemde iki galibiyetin bize yeteceğini düşünüyorum, yani işin özü. Macaristan'ın eğer bu maçı kazansa da ilerleyen haftalarda başka maç kazanamayacağını düşünüyorum. Böyle söyleyeyim, işin özü. Macaristan üç maç sonunda henüz galibiyette tanışamadı. Türkiye'mizde Onur Alp Bitim ve Ömer Faruk Yurtseven de milli takıma katıldı. Panathinaikos ve Bayern Münih'in Euroleague maçlarının ardından oyuncular da pazartesi günü oynanacak bu karşılaşma için milli takım antrenmanını yaptı, takıma katıldı ve bu maçta forma giyebilecek durumdalar. İki takım arasında geçtiğimiz günlerde, yanılmıyorsam Cuma günüydü. Evet, Cuma günü oynanan karşılaşmada millilerimiz doksan iki altmış altılık galibiyetle sahadan ayrılmıştı. Net bir üstünlük kurduğumuzu, fark yarattığımızı açık yüreklilikle söyleyebilirim bu karşılaşmada Macaristan'a karşı. Ki zaten kadro kalitesi anlamında da rakibimizden B takımımızla C takımımızla da çok daha üstün durumdayız. Bu mücadelede doksan iki sayı atarken Şehmus Hazer'in yirmi beş sayısı vardı. Cedi Osman zaman zaman böyle duraksayan performanslar gösterse de maç içinde keskin iniş çıkışlar yaşasa da yirmi bir sayıyla yine, yirmi bir sayıyla yine galibiyetin başrollerinden birisi olmayı başarmıştı. Şimdi bu karşılaşmada Ömer Yurtseven ve Onur Alp Bitim'in de takıma katılmasıyla dinamizmimiz daha da yukarı çıkacaktır. Macaristan'da dikkat çeken isim Adam Hanga, kariyerinde Barcelona, Real Madrid, Baskonya, Kızıl Yıldız formalarıyla yıllarca Euroleague arenasında boy göstermiş bir isim. Bu sezonda Juventud Badalona ile Eurocup arenasında boy gösteriyor ama Hanga'nın da o eski savunma performansının kalmadığını artık söyleyebiliriz neredeyse. Nathan Rovers'ı da ilk maçta ilk yarıda on sayıda tutmuştuk. İkinci yarıda sayı atmasına izin vermeyerek Önemli bir savunma performansı da ortaya koymuştuk. Bu maçta da benzer bir senaryo bekliyorum. Milli takımımızın fazla zorlanmadan kazanacağını düşünüyorum. dokuz buçuk handikaptan maç sonucu bir, düzeltiyorum, dokuz buçuk handikaptan maç sonucu iki denenebilir diyorum. on sayılık farkı bekliyorum millilerimizden. İspanya-Slovakya maçı yirmi iki sıfır sıfırda başlayacak bu mücadele. Eurobasket elemeleri C grubunda İspanya üç maçta bir galibiyette, Slovakya'nın henüz galibiyeti yok. Bu iki takım geçtiğimiz günlerde de karşı karşıya gelmiş ve Slo- Slovakya baş antrenörü Naglic de sıfır nokta dört saniyede topun yere atılıp potaya, yere sekip potaya atılmak için mümkün olmayan bir süre olduğunu söylemişti. Ama İspanya'nın işte bir şekilde o Eurobasket'te var olacağını düşündüğümüzde, doğal şampiyonluk adaylarından birisi olacağını düşündüğümüzde bu kararlar biraz daha işte normal görülebiliyor artık. İspanyol rejisi, İspanyol ortamı diyelim, farklı bir seviye gerçekten Avrupa basketbolunda ve hakemleri baskı altına almayı da çok iyi yapabilen bir yapıdalar. Nagic'in bu açıklamalarının ardından, Nagic'in bu açıklamalarının ardından İspanya'nın bu maça daha da motive çıkacağını düşünüyorum. Scariolo'nun İspanya'sının farka koşacağı görüşündeyim. on altı buçuk handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Evet, günün kombinesini oluşturduk. Yaklaşık iki elli iki altmış civarında bir oran çıkacaktır ortaya. Şansımız bol olsun. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.